Evet, okuma bayramı şarkımızı, şiirlerimizi okumaya hazır mıyız? O zaman hemen gitarımı alıyorum. Hazırsak bakalım. Başlayalım mı? Harfleri öğrendik diyelim mi? Tamam. O zaman başlıyoruz. Harfleri öğrendik, kitapları çok sevdik. Harfleri öğrendik, kitapları çok sevdik.
Minik eller sayfa çeviriyor.
Öğretmen.
Her yeni kelime bir ısrak oluyor. Bilgiyle parlıyor masum yüzler. Okuma sevdası kalbe süzülür.
Evet, seni dinliyoruz.
Çocuklar, öğretmenler, herkes bir arada. Bayram sevincimiz sonsuz havada. İlerleyeceğiz hep birlikte el ele, okuma yolunda nice güzel günlere.
Evet, buyurun sizi dinliyoruz.
Bugün sevinç dolu her millet. Okuma bayramı coşkulu bilecek. Aydınlandı yollar, açıldı ufuklar. Geleceğe umutla bakar çocuklar. Harfler dans ediyor satırlarda. Bilgi çiçek açıyor kitaplarda. Bir harf, bir kelime, bir cümle derken dünyayı keşfedeyiz bir heceyle erken.
Evet, sen de.
Bir zamanlar yabancıydı harfler bize, şimdi onlar dost oldu her hece. Alfabemiz rehber, öğretir her şeyi, okudukça öğreniriz hayatın özünü.
Çok emek vermişsiniz değil mi bu dersi?
Bu sevinç tarif edilmez bir duygu. Okuma bayramı coşkuyla dolu. Her kelime bir umut, Her cümle bir ışık. Okuma bayramına oldunuz sizler de konuk. Her kitap bir macera, her sayfa bir yol. Bilgiyle büyür insan, olur birisi olur. Okumak demek, özgürlük demek. Her çocuk öğrenmeli, bunu gerek. Harfler birleşti, büyüdü heceler. Hayat oldu yazdığımız tüm kelimeler. Gözlerimizde sevda, ellerimizde kitap. Her yeni satırda buluruz cevap. İlk kelime anne, ilk cümle ne hoş. Hayatı okudukça anlamak bir hoş. Kitaplar konuşur, satırlar dost olur. Bilgiyle yol alır, mutluluk bulur. Gözlerimiz parlıyor umutla, neşeyle. Hayat renkleşiyor öğrendikçe, zevkle. Bu güzel günü hep kalpte saklayalım. Okuma sevgisiyle dünyayı aydınlatalım. Okuduk harfleri kelime cümle, bilginin ışığı doldu yüreğimize. Bugün bayramımız sevinçle doldu, okuma aşkıyla dünyayı buldu. Kitaplar dostumuz, bilgi hazinesi. Açtık her sayfayı, gördük mucizesi. İlimle yükselir tüm hayallerimiz. Okuma bayramı coşku sebebimiz.
Bugün mutluluk bizimle de olsun. Okuma sevgisi her yere konsun. Hep birlikte kutlayalım. Bugünü bilgiyle aydınlansın tüm yönü. Çocuklar yıldızdır, okuma bir gök, harfler bir ışık, yollar hep çok. Okudukça parlar hayatın yüzü, bilgiyle dolar her bir gündüzü. Bayram bizim çocukların günü. Okumanın coşkuyla doldu her yanı. Harfler birleşti, ışıklarla doldu.
Alkışlıyoruz. Evet.
Hocam, mikrofonu biraz yükselttiler çocuklar da mikrofonu.
Kalem ve defter en güzel dostumuz.
Zorlanıyorlar yani.
Onlarla öğrendik her bir yolumuzu. İlk hece, ilk, ilk cümle derken hayatın sırrını buluruz zaten. Sevincimiz büyük, kalpler dolu. Okumayı öğrendik, budur yolu. Bayramımız coşsun her bir sınıfta, bilgiyle büyüsün bu tüm çocuklar bu güzel kurumda. Bugün bayramımız okuma günü. Bilgiyle ışıldar. Hadi sevindim yanı. Harfler, kelimeler, cümleler dostumuz. Okudukça büyüdük, neşeyle doluyuz. Dolarım Sevgiyle dolu okumak hayatın en hasarlı harflerimizi rehber, severler, içimiz sevinç dolu. Harfler dans eder cümlelerde, bilgiye varırız hep birlikte. Bu bayram çocuklar için özel, okumayı öğrenmek ne güzel ne güzel. Öğretmen dedi, hadi okuyalım bir cümle. Çocuk dedi, ama cümle birazcık üşengeç gibi. Sonra başladı kederleyerek hemen, cümle dedi, oh be, tamamladık erkenden.
Öğretmenler gururla bakar bize, harfleri öğretmek sevgiyle bilince. Hep birlikte kutlarız bu güzel günü, okuma sevgisi aydınlatsın yönü.
Oynuyoruz, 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 oynuyoruz. Oy, oy, oynuyorduk değil mi çocuklar?
Okumak,
Ray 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 ray. Heyecanla hemen söyleyeceğim. Biraz da oynatalım mı? Ray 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 ray. Evet, buyurunuz.
okumak bir serüven macera dolu. Bugün öğrendik güzel bu işin yolu. Çocukların kalbi mutluluk dolu. Başarıya ulaşmak bu işin sonu. Anneler babalar bakıyor gururla, çocuklar parlıyor bilgi nuruyla, birlikte çıktık öğrenme yoluna, okuma sevgisi sığmaz bu son.
Ray, haydi ikra, haydi ikra. İkra, ikra. İkra seni bekliyoruz. Haydi bakalım, alkışlıyoruz.
Okumak demek, yolculuk demek. Bilgi uçmak her şey gerek. Ön kütüp bir hazine asası biz. Atasözlerimizi çok severiz.
Alkış.
Lay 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 lay. Hadi bakalım şarkımızı harfleri öğrendik şarkımızı söyleyelim mi? Söyleyelim. Harfleri öğrendik, kitapları harfleri öğrendik. Öğretmenle birlikte bilgileri, öğretmenle birlikte bilgileri. Şimdi yazıyoruz biz, eğlenelim hepimiz. Şimdi yazıyoruz biz. Okumayı yazmayı öğrendik hepimiz. Okumayı yazmayı öğrendik hepimiz. Ses! Okumayı yazmayı öğrendik. Evet. Alkışlıyoruz. Hepimiz okuma yazmayı öğrendik mi? Heyecanlı mıyız? O zaman alkışlarla Doğan öğretmen size çok güzel sürprizler hazırlamış. Ben de çok biliyor muyuz? Nerede? Ha, Doğan öğretmeni çok iyi takip ediyorsunuz anlaşılan, doğru mu? Efendim? Ne yaptı? Ha, çok seviyor muyuz Doğan öğretmeni? Çünkü o bize okuma yazmayı öğretti. Öğrendik mi? Tamam, mutluyuz. İlk okuma bayramımızı yaptık. Sene sonunda çok güzel şeyler hazırlıyoruz tabii. Bu arada böyle güzel bir bayram hazırladık ama sene sonu çok güzel bir oyun var. Herkes masal kahramanı, koromuz var, danslarımız var değil mi? O zaman o güzel alkışlarla kimi sahneye alıyoruz? Doğan'ı mı? Lay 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 lay. Bakalım Doğan öğretmen ne söyleyecek?
Okuma bayramımıza hoş geldiniz. Emeklerinizle bizi ihya ettiniz. on beş tatilde hediyelerinizi bekleriz.
O hediyeler geliyor. İlk önce ben gelir misin? Mikrofonu çıkarabilirsin öğretmen.
Olsun. Hoş geldiniz. Ee, yorucu ve eğlenceli bir dönem geçirdik. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Daha şimdi başlıyoruz. Allah kolaylık versin. <laughs>
Okuma bayramı geldi ne güzel bir gün. Kitaplar açıldı, her sayfada bir sözün. Doğan öğretmenim yolumuzu aydınlatır. Her okuduğumuz kelime kalbimizi ısıtır. Okuruz, yazarız, öğreniriz hep birlikte. Her gün yeni bir şey keşfederiz gizli hepsi. Öğretmenimiz Doğan sabırla öğretir. Her soruya cevap bizlere umut getirir. Bayramda sevincimiz kitaptan çıkar. Bilginin gücüyle hep daha ileriye varır. Doğan öğretmenim canım benim. Okuma bayramı geldi ne güzel bir gün. Kitaplar açıldı, her sayfada bir sözün. Doğan öğretmenim yolumuzu aydınlatır. Her okuduğumuz kelime kalbimizi ısıtır. Okuruz, yazarız, öğreniriz hep birlikte. Her gün yeni bir şey keşfederiz gizli hepsi. Öğretmenimiz Doğan sabırla öğretir. Her soruya cevap bizlere umut getirir. Bayramda sevincimiz kitaptan çıkar. Bilginin gücüyle hep daha.
Evet. Adettendir bir okuma bayramı yaptık. Aslında güzel gösterimizi Oktay öğretmenimiz sene sonuna hazırlıyor. Bugünlük bu kadardı. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bugünün anısı olsun diye ufak bir hediye vermek istedim. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Okuma bayramı geldi ne güzel bir gün. Kitaplar açıldı, her sayfada bir sözün. Doğan öğretmenim yolumuzu aydınlatır. Her okuduğumuz kelime kalbimizi ısıtır. Okuruz, yazarız, öğreniriz hep birlikte. Her gün yeni bir şey keşfederiz gizli hepsi. Öğretmenimiz Doğan sabırla öğretir. Her soruya cevap bizde.